Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'in TDM günlükleri 8. bölüme hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şöyle lobimize girelim. Başlayalım. Arkadaşlar bu serinin amacı 3 tane ambar atıyoruz. TDM atıyoruz yani. 3 tane de ne sonuç olursa olsun yenilsek de yensek de bunu devam ettiriyoruz. Paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım, dur bakalım. Kardeşim takımlar denk gibi yani idare eder. Bir tık ben ağır basıyorum gibi ama neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Dur bakalım bir. Kardeşim gel artık.
Team match, let's go.
Kapatalım abi, tamam. Arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden şöyle bir seriden beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum.
The blue team has scored for the first time.
Daha bak. Bakmayacak değil mi daha? Oğlum nasıl oldu? Herkes bir anda ortada kaldım. Nasıl oldu? Tamam, sıkıntı yok. Oyuna daha yeni başladık abi. Isınıyoruz.
Dead!
Adam beni salmadı. Adam beni salmadı. Tamam dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Allah aşkına bizim takım ne yapıyor?
Killing spree for the red team!
Oğlum adam bizim base'de lan. Adam bizim base'de.
Reloading!
Oğlum bir durun, bir salın anasını. Öleceğiz lan sürekli. Of of. Bak yine mental gitti. Bekliyor bak, bekliyor. Orada bekliyor.
Enemy down!
Oğlum tuş niye basmıyor? Bekle dur sen şu oturup şimdi düzelteyim, bak ben size neler yapıyorum.
Cover me!
Dal baba dal, dal baba dal.
Dead! Reloading! Clear!
Cover me! Target down!
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
The red team is in the lead.
Hayır be, hayır be, çok kötü oynadık. Tamam, sıkıntı yok abi. Toplayacağız, toplayacağız da benim ateş niye çalışmıyor oğlum? Zor çalışıyor.
Reloading!
Oh. Adam geldi, sesini duydum.
Cover me!
Abi arkamdan geleceğini tahmin etmedim ya. Hadi be.
Clear! Expired!
Hadi kaçamadım. Oğlum ben de size bu oyunu kolay verirsem lan.
Nice shot! Reloading! Cover me! Clear! Reloading! No mercy!
Lan nereye geliyorsunuz oğlum? Kanka supportla beni 2 numara. Tamam, güzel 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 güzel. Kanka support support support. Ya adama dedik, ben support yapamadım. Lan hayır hayır. Gelsenize siz buraya. Demek öyle ha.
Dead!
Yat lan aşağı, öyle kandırırlar adamı.
Reloading!
Kanka dur, kanka kanka dur.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir can bas aynen. Acelemiz yok. Bizim acelemiz yok. 31 31.
Reloading!
Hadi be, hadi be. Tamam öndeyiz öndeyiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öyle böyle alacağız maçı. Şurayı ben koruyayım. Tamam geldim 2 numara.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi vektör bir de canım azdı ya. 77 vurmuşum. Aa, çok kötü çok kötü sayıyı kaçırdık.
Reloading!
Yemin ediyorum o kadar kötü oynadım ki. Allah çarpsın ben kötü oynadım ya. Hayır ya. Abi ne oluyor? Vuramıyorum adamı. Vallahi hakkını helal et.
Target down! Killing spree for the red team!
Oğlum ne yaptık? İkimiz de öldük. Tamam bekle bekle, acele etme acele etme. Ceyhun dur, Ceyhun dur. Lan Ceyhun.
Red team victory.
Hayır ya. Hayır ya. Lan çok da güzel oynamıştık ha. Ben çok kötü oynadım da gerçi. Abi 14 ne ya? Hadi be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Harbi moralim bozuldu. İlk oyundan böyle olmaması lazımdı ama yapacak bir şey yok. Şimdi seriden abi ikinci oyuna geçelim hemen. Abi çok stres oldum ya. Niye öyle oldu? Oğlum bizimkiler çanta manta bırakıyor. Ne oluyor lan?
The blue team has scored for the first time!
Oğlum bomba gel önünde patlat. Canımı azalt. Gel öl. Neyse dur.
Enemy down! No mercy!
Kanka kusura bakma yani vurmam gerekiyor.
Reloading! Cover me!
Kötü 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 oynadık. Tamam sıkıntı yok. Halledeceğiz halledeceğiz. Dur halledeceğiz.
Reloading!
Oğlum ne oldu? Herkese vurdum. Bir kişi <laughs> ölmedi. Dayandık orada ama ölmedi adam.
Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Koru beni, koru beni, koru beni. Sal.
No mercy! Clear!
Tamam, güzeliz abi.
Dead!
Açıl biraz ya. Arkamdan bir geldi.
Killing spree for the blue team!
Kaç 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 kaç.
Cover me! The blue team is in the lead. Dead!
Bu adama helal olsun. 12 mermimiz var arkadaşlar.
Reloading!
Oğlum adam gitti benim M4'ü aldı ya.
Nice shot!
Kanka vuramıyorsun artık. Bak şöyle yapacaksın bak. Oğlum 6x ne lan? Nasıl vuracaksın 6x'i? Vurdum da ölmedi.
No mercy!
Aynen canı birmiş. Sıkıntı yok, hallediyoruz. Oğlum adam İsrail bayrağı lan. Hadi be.
Killing spree for the blue team! Cover me! Enemy down! Reloading!
Oy. İyi vurdu vallahi, iyi vurdu. Bir şey diyemem, iyi vurdu. Kaç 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 kaç.
Great. You're about to win.
Aynen kardeşim, Aras Kargo.
The blue team is heading to a perfect win!
Baksana bir daha. Tamam. Oğlum bomba patladı. Bize bir şey olmadı. Sıkıntı yok.
No mercy!
Ya süre geç artık. Yani o kadar ateş etti bana. Biz olsak süre bitiyor hemen orada. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Blue team victory.
Baba sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçtı değil mi o İsrail bayraklı? Kaçarsın tabii kardeşim. Bakayım. Ne güzel 13-13 güzel abi. Benim asistim fazlaymış. Gölgeleri. Arkadaşlar seriden şöyle 3. maçımıza başlayalım bak. Neyse geçti. Oy bizim takım sağlam. Bizim takım harbi sağlam. Fatihler, Matihler. Oy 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 oy. Tamam. Karşı takım bir tık sıkıntı ama olsun arkadaşlar. Kötü. Lan bir de yeniyorlarmış var ya, ne gülerim ya. Yemin ediyorum ne gülerim. Gel kardeşim.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Adamlar yense var ya ne o kadar gülerim ki.
Expired!
Adam almış.
Target down!
Sıkıntı yok. Oy, adam bana bakıyormuş lan. Ben bizim önündekine odaklandı zannettim. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, halledeceğiz. Oy. Oy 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 oy. Arkadaşlar adamlar sağlammış. Seviyeye bakmayacaksın demek ki. Tamam.
Enemy down! Reloading!
Bomba mı geldi? Ne geldi oğlum oradan? Ay! <laughs> Oğlum nasıl ölmedi? Kaç tane vurdum? Arkadaşlar şu bombaya patladı. İzleyin. Bak sadece izleyin. Patla oğlum. Ananı devam. Neyse tamam devam et.
No mercy!
Umut'cum o kadar değil kardeşim benim yani.
Enemy down!
Lan nasıl çaldım? Abi. Benim silah niye vurmuyor yine? <laughs> O şeye bak. Bahaneye bak. Benim silah niye vurmuyor?
Cover me!
Of of abi, face to face alamıyoruz. Dur ya.
The blue team is in the lead. Reloading! Expired!
Kardeşim bomba oldu mu hiç?
Killing spree for the blue team!
Yani bomba hiç olmadı ama yine siz bilirsiniz.
Cover me!
Baba canım bir, canım bir, canım bir. Şöyle bunu atayım ben, bir kafa karışsın.
Target down! No mercy! Target down! Reloading!
Ananı.
Dead! Cover me!
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down!
Kardeşim sen bir sus öyle tak tak ateş etme bana bir daha.
Dead!
Hadi be. Canım yarıydı, canım yarıydı. Sıkıntı yok, hallediyoruz.
Blue team victory.
Looting Victory. Abi çok iyi maçlar geçti harbi. Ben çok buradan zevk aldım. Kaça kaç bitti maç hiç bilmiyorum. 40'a 25 güzel. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.